Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Saatler on sekiz otuzu gösteriyor. Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız. Ve bültenimize acı bir haberle başlıyoruz. Kahramanmaraş'ta orman yangınına müdahale eden Rus yangın söndürme uçağı düştü. Uçakta üçü Türk, beşi Rus, sekiz mürettebat vardı. Ve ne yazık ki kurtulan olmadı. Bir vatandaş uçağın düştüğü anı cep telefonuyla görüntüledi.
Arkadaşlar uçak düştü, evet. Uçağı göremiyoruz, uçak düştü.
Kahramanmaraş'ta orman yangınına müdahale eden Rus yangın söndürme uçağı düştü. sekiz mürettebattan kurtulan olmadı.
Arkadaşlar uçak düştü, evet. Uçağı göremiyoruz, uçak düştü.
Rus uçağı yangına müdahale için gelmişti. Alçaldı, suyu bıraktı.
Evet, boşaltıyor suyunu, gördünüz. Suyunu boşalttı.
Ama tekrar yükselişe geçemedi. İrtifa kaybetti ve dağa çakıldı.
Arkadaşlar uçak düştü, evet. Uçağı göremiyoruz, uçak düştü.
Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesindeki Ilıca mahallesine yıldırım düşmüştü. Orman yangını çıktı. Bölgeye helikopterler ve uçaklar sevk edildi.
Evet, boşaltıyor suyunu, gördünüz. Suyunu boşalttı. Şu an manevra için yükseldi.
Rusya'dan kiralanan yangın söndürme uçağı da bölgeye sevk edilmişti. Ve işte o uçak haznesindeki suyu boşalttıktan sonra irtifa kaybetti.
Aman. Uçak düştü görüyor. Uçak düştü kız kayaya çarptı uçak.
O anlara yangını izleyen vatandaşlar şahit oldu. Bazıları cep telefonlarıyla kayıttaydı. Uçağın düştüğü anı da kaydettiler.
Arkadaşlar uçak düştü, evet. Uçağı göremiyoruz, uçak düştü.
Uçakta üçü Türk, beşi Rus, sekiz mürettebat vardı. Kurtulan olmadı.
Neye şahit olduk ya? Uçak suyu bıraktıktan sonra yükselişe geçemedi herhalde.
Kazanın yaşandığı bölgede incelemeler devam ediyor.
Çok kötü oldu ya. Allah'ım çok kötü oldu ya.